Ulan Batman misin nesin kimsin oğlum lan sen, en iyi şans biliyor benimkisi olacak, göreceksin lan sen.
Hadi lan oradan örümcek seni. Batman en iyisidir. Batman şans bloğu kazanacak.
Örümcek Adam şans bloğu ile Batman'in şans bloğunu kapıştıracağız arkadaşlar. Ana burada da Batman'le örümcek adam var. Hadi zombi baba bana katıl ve şu Batman'i yenelim, yarasa mıdır nedir?
Küçük zombi bana katıl. İntikamımızı alalım onlardan.
İntikam için savaşacağım, ben Batman'in tarafındayım. Ana ben de örümcek adamın tarafındayım. O hadi kırabiliriz. Ana o ne la?
Ben, ben, ben sizin dedenizin dedesi dedesiyim.
Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da e, Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'tur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Oha bir yürü gitme yalancı Azat Ziyan ölmedi la.
Beni kimse öldüremez. <laughs>
Ana yaşlı dev zombi. O ne la? Ana bina kuyusu. Bu ne la böyle? Örümcek adam bana kılıç mılıç ver abo.
Ben dedenizin dedesi.
Ana git lan aşağı, istemiyorum lan seni.
He! Lan dedenizin dedesini yattınız aşağı.
Zombi baba oyalanma o zombilerle. Kırsana şans bloğunu, iksirini kullan. Küçük zombi dikkatli ol, sana iksir yapacaklar. Hayır. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar nasıl fırlattım küçük zombiyi? Ana o ne la?
Ben babam. Ee.
Lan oğlum bir daha bana iksir atarsan var ya senin var ya senin. Lan yürü git la. Ana bir sürü at çıktı arkadaşlar. O ne la? Ana o ne la? Dur bir bakayım çıkacak bu bir sürü elma. Ana o elmaları ne yapacaksın oğlum la? Durun arkadaşlar bir saniye, şu ikisi de şöyle dursun. Şuna da şurada kalsın. Ana o ne la? <laughs> Ne yaptın lan sen? Ana ne bileyim la, yanlışlıkla patlattım. Dur çekil kenara. Lan ne oluyor? İkili de uzak durun benden, imdat kurtarın beni. Gel lan buraya küçük zombi. Hua, zombi babayı yakalayın. Anne bu T N T'ler beni takip ediyor. Hayır. <laughs> Lan senin yüzünden hareket eden T N T'ler köprüyü kırdı. Ana köprüyü tamir etmem lazım arkadaşlar, bir saniye. Acele et zombi baba. Küçük zombi ilerliyor.
Aferin sana küçük zombi, kırmaya devam et.
Kıracağım zaten, kıracağım. Ana benim yetişmem lazım arkadaşlar. Aha da valla yetiştim. Örümcek adam bana güçlü kılıç ver. Ana sadece birini seçebilirsin diyor. Ana dev şans biliyor, bakalım ne çıkacak. Hadi be güzel bir şey.
Abo elmas çıktı güzel. Artık kazıkçı köylü gelirse kullanırım bu elmasları. Müzik diski. Katil tavşan. Gel lan buraya. <laughs> Aa, düşürdü beni. Ulan katil tavşan. Ben sana göstermez miyim? Lan oğlum tavşan mısın nesinden akıllı ol. Ana tavşanımı niye öldürdün la? O uyuma gitti. Demek öyle ha. Ana demir pantolon, demir kask güzel. Kıt kıt gıdak bana vurursan en şanslı insan olursun. Ana ben bundan sonra en şanslı insanım. Lan ne yapıyorsun? Saldırın uydum. Ana yapma. <laughs> Yaptım ki. Ana küçük zombi lan bunlar birbirine saldırıyor. Lan oğlum siz benim tarafımdasınız. Niye bana saldırıyorsunuz ha? Biz kimsenin tarafını tutmayız. Oha, Allah zombi. Allah sana da oha. <laughs> Benim ordum sana saldırması gerekiyordu. Niye sen saldırmadılar? Ne bileyim la ben. Ana arkadaşlar kötü iksir. Lan anne niye patlattın la gene? <laughs> Çekil lan kenara, yol yapacağım ben. Yol mu yapacaksın? Ana dikkat et lan. Ana dur lan, aklımı karıştırma, dur şuraya gideceğim. Ana ben de buradayken şu şans bir kırayım. Aa, ne yaptın sen? <laughs> Oraya atlayacağını bilmiyordum. Patlatayım mı lan T N T'ni? Dur lan dur, sakın sakın yapma. E, zaten az bir şey kaldı. E, tamamdır. Ana örümcek adam artık bana lütfen iyi bir şey ver. Ana şu koyunu bir atayım. Ana o ne la? Aa, ne yaptın? Ana hayaletler uzak durun lan bizden. Tüm hayaletler şu iki zombiyi yok edin. Ana oğlum dikkat et. <laughs> Baba yardım et, ne oluyor? Ana benim kendime hayrım yok. Lan aşağı düşüyor ama. <laughs> Oğlum hayaletler neydi la? <laughs> Ne bileyim de gittiler. Eh, gitsinler. Ana elmaslarla zümrüt bir işime yaramaz. Anda çekil lan. Ne sen çekil lan. Ana ne yaptım? Bu ne la böyle? Hep zehirli patates. Anda aşağıya atladım. Mua. Geldim ben de, göreceksin baba bitmez şansmıyor kazanacak. Göreceğiz onu birazdan. Ana ne oluyor la? Lan bana yardım edin imdat. Ana keriz tuzağıma yakalandın. <laughs> Çıkarayım mı lan seni oradan? Lan çıkarsana, tut elimden ha. Umarım zombi baba başarılı olur. Batman'i yenmeliyim. Eğer yenemezsem tüm itibarım mahvolur.
Küçük zombiye güveniyorum. O kesinlikle bu örümceği yenebilir. Evet, inanmak zorundayım ama pek de inanasım yok.
Eh, hayatımı kurtardın. Tabii kurtaracağım lan, insanla ne? Ben bu ezikliğin hayatını kurtarırım ha.
Seni köftesini bir daha beni düşürmeye çalışma. Aha da sonunda Lucky Sword çıktı arkadaşlar. Ana bu kuyuyu kullanmayacağım.
Bin kazıkçı köylü.
Allah seni kıyıp bey. Ana bu ne la kazıkçı köylü. Senden ben şu kazmayı alayım bir. Tamam iş görür, yürü git şimdi. Ay seni bomba. Lan ne yaptın? Şimdi ben nasıl gideceğim? Ee, işte bloğum da yok. Acıdım lan seni, bekle geliyorum, seni blok yiyeceğim. Blok mu vereceksin? Anne ciddi misin lan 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 dur lan dur alamıyorum. Dur lan dur, bu şekilde vereyim ay şimdi. Eh, aferin oğlum la sana. Sen ezik olduğun için anca bu şekilde gelirsin. Ana ben niye direkt senin yolunu kullanmıyorum ki la? Niye bir saatte yol yapmaya çalışayım ki? Ana hadi taşı yürü git la peşimden.
Gel lan buraya zombi baba, korktun mu benden?
Korktum tabii. Aha da son blok. Ana. İlk ben ulaşacağım sana, sen geleceksin ama asla beni durdurmana izin veremem. Ana görürsün sen şimdi. Ana oynanabilir geldi.
Gel lan buraya zombi baba. İntikamımı alacağım senden.
Ana Peter yapma bunu Allah nunilla.
Hey, zombiler saldırın.
Yok ettim Wither'ı, gördün mü? Ana aferin de sana. Eh, tamamdır arkadaşlar. Sona galiba ulaşmak üzereyim evet. Son birkaç tane şans bloğum kaldı. Ana kuyu yürü git lan asa taş bloğu. Ana T N T çıktı, keşke patlatmasaydım ha. Lan oğlum bir daha patlatırsan var ya sana bunu yaparım. Lan ne yapıyorsun Allah? Bu yarışı kazanacak tek kişi varsa o da benim baba, bunu anla. Eh, eh, lan T N T çıktı gene, hayır bu olamaz. Lan senin yüzünden az kalsın aşağı düşüyordum, bir daha patlatayım demedim buraları. Hadi lan oradan. Şimdi görürsün sen yarışı ben bitireceğim Hasan'a. Lan dur yapma lan, son yere geldik zaten, dursana. Asla durmam, saldırın ordum.
Küçük zombiye saldırın.
Eh, oyalayın onu. Lan durun lan durun, siz bendensiniz. Ana düştüm lan aşağı. Bu sefer sana acımak yok baba gibi. Bunu bana yapamazsın, hayır. Aa! <laughs> Küçük zombi sona ulaştı. Ve sonu ilk ulaşan ben oldum, ben ben kazandım. Yo sen daha kazanamadın ki. Ana artık son yere gitme zamanı. Çekil lan oradan.
Zombi baba yanıma gel. Küçük zombi gel.
Ana örümcek adam şimdi ne olacak?
Tüm gücünü Batman'e karşı kullanacaksın. üç roundu da kazanman gerek.
Anladım Batman, onu durduracağım. Göreceksin örümcekler yok olacak. Gel lan buraya.
Anne. Demek üç round kazanmam gerek ha. Al sana bakayım. Lan yapma lan, dur atmasana. Adam mısın oğlum, atmasana iksirleri. Allah'ım yarabbim. Küçük zombi yenmem gerek. Asla yenemezsin beni. Durum bir sıfır lan küçük zombi git lan. Anne bu küçük zombi kopyası. Aha da gitti valla. Allah geber. Hayır. Aferin lan zombi baba, bir bir. Sen var ya bittin oğlum, bittin şimdi göreceksin sen. Gel lan buraya. Uaa! Geber iki bir iki bir.
Aferin küçük zombi. Hadi onlara Batman'in ne kadar güçlü olduğunu göster.
Ay yapamıyorum ha. iki iki zombi baba, son savaş. Ay seni ben seni bitireceğim şimdi baba. Sen göreceksin.
Küçük zombi hayır.
<laughs> Bu olamaz. üç iki üç iki biz kazandık zombi baba. Yaşasın be, biz kazandık. Oh be, ne savaştı ama.
Bunu nasıl yapabildin küçük zombi? Nasıl kaybettik?
Ben elimden geleni yaptım. Batman kusura bakma, kaybettim. <laughs> Öyle de yenilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda Örümcek Adam'ın şans bloğu ile Batman'in şans bloğu kapıştı. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.